Herkese merhabalar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel ve başarılı oyuncusu Özge Gürel'den yepyeni görüntüler geldi. Gürel sanki yeni reklam için kamera karşısına geçmiş veya yeni bir proje için hazırlanıyor. Arkadaşlar, bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Şimdilik sizlere Gürel'in yepyeni fotoğraflarını videomda derledim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.